Merhaba herkese. Bugün, motosiklet alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair bir rehber sunacağız. Eğer yeni bir motosiklet almayı düşünüyorsanız, doğru yerdesiniz. Öncelikle, neden bir motosiklet almak istediğinize karar vermelisiniz. Günlük kullanım için mi yoksa maceraya mı çıkacaksınız? Hangi tür motosikletin sizin için uygun olduğunu belirlemenize yardımcı olacaktır. Sonra, bütçenizi belirlemelisiniz. Motosikletler geniş bir fiyat aralığına sahiptir, bu yüzden ne kadar harcamak istediğinizi önceden belirlemek önemlidir. Motosiklet dünyasında birçok farklı tür ve model bulunmaktadır. Cruiser'lar, spor motosikletler, enduro veya touring motosikletler arasında seçim yapabilirsiniz. Hangi türün sizin ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu belirlemek önemlidir. Bir sonraki adım, kullanılan bir motosiklet mi yoksa yeni bir motosiklet mi alacağınıza karar vermektir. Kullanılan bir motosiklet almak genellikle daha ekonomiktir, ancak yeni bir motosiklet garanti ve daha az sorunlu bir deneyim sunabilir. Potansiyel bir motosikleti satın almadan önce mutlaka bir test sürüşü yapmalısınız. Motosikletin size uygun olup olmadığını, sürüş konforunu ve performansını değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Eğer kullanılmış bir motosiklet alıyorsanız, teknik durumunu kontrol etmek ve bakım geçmişini öğrenmek önemlidir. Motor durumu, lastikler, frenler ve diğer önemli bileşenlerin durumunu gözden geçirin. Son olarak, motosikletinizi satın aldıktan sonra, gerekli sigorta ve kayıt işlemlerini yapmayı unutmayın. O yasal zorunlulukların yerine getirilmesi açısından son derece önemlidir. Ve işte, bir motosiklet alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktalar. Unutmayın, güvenlik her zaman birinci önceliğiniz olmalıdır. Güvenli sürüşler dileriz.